Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinizle merhabalaştığımıza göre bugün Free Fire oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. Fire Fire. Bak. Şuraya abi bize bölge mölge burada çok işlemiyor yani. Bölgenin anonu. Bölgenin anonu. Free. Buraya gelmeyin. Alırım aklınızı. Façanızdan öpüştürüp gönderirim ha. Gidip bak. Şöyle bir silah alalım. Sonra dur lan oğlum bak mermi mermi var ya. Oğlum maymun ya. Lan nasıl ya? Çanta almam lazım ya. Bir yerden sıkıyorlar. Ama boşa sıkıyor. Dur. Oğlum bak çok öldürmek istemiyorum. Adam zorla bana kendini öldürüyor ya. Zorla yani gel beni öldür diyor. Gel beni diyor. Öldür diyor. Bir çantan mantan vardır inşallah da verirsin bana. Şerefsiz. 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 Oğlum bak bir çanta lan. Allah belanı vermesin senin. Oğlum bak yeter lan yeter yeter. Yeter artık ya. Çanta. Kadın senin ben. Doldur dayı ya. Doldur doldur ya. Yeter oğlum artık ya. Bir dur bir dur dur artık. Artık abi. Birini öldürmeyeceğim. Şimdi yemin edemem ama söz de veremem. He, Afganlı sözü veriyorum bak. Suriyeli sözü veriyorum. Hani Suriyeliler Türk işten gideceğiz. Türk iş Türk iş vay mı tenyo. Tenno tenno. Türk iş tenno gidiyoruz. Ama gitmek no gitmek no gırt gitmek hayır gitmek yani. Bunu anlamıyor. Afgan bum bum Suriyeli çanta sankır. Biz ne diyoruz sankır sankır.
Şimdi çanta yine dolu bak. Bak yine çanta dolu. Almıyor abi. Çanta niye dolu? Niye dolu? Çanta niye dolu lan? Niye? Şey. Bak bir şunları ya. Ha, alan şurada da adam yok. Ha, biz adam öldürmeyecek. Şimdiden kaç leş? 3 leş. 3 leş, 12 kişi kalmış. İyi. Şimdi bunun beni öldürme olasılığı vardı. Ben o yüzden şunu bir alayım. Tamam. Bir de adam öldürmeyecektik. Allah'tan ki adam öldürmeyeceğiz. Da abi zaten Free Fire kolay ki. Gerçekten bak, Free Fire kolay bak. Vallahi billahi kolay ya. Free Fire çok kolay yani. Kolay da değil, çok kolay. Free Fire'da ölürsün tamam ama kolay oğlum Free Fire ya. Şimdi bak ben de paylaşıyorum videosunu ama Free Fire videosu paylaşıp da çok zor falan filan ölüyorum ölüyorum değil. Ya bak öyle de bilirim bak ama bir kendimin canımı bir doldurayım. Adamlar burada ama nerede işte? Şurada bir adam buluruz belki. Yani buralarda dolaşıyorlardır. Alandan kaçıyorlardır belki. Belki alandan kaçarken buluruz. Ya bak ben dedim. Neyse. Oğlum yeter lan, yeter yeter oğlum. Yeter, bu silah da güçsüz silah ya. Sınırdan kaçan Suriyelilere benziyor. Çok az mermim kaldı. Çok az. Aha.
Beyzbol sopasına geç. Geç, öldür. Tamam. Koş. Koş. Tenno. Bu arada beyzbol sopasıyla da öldürebilir miyim? Bunun beynini beyzbol dağıtabilir miyim? Dağıttım abi. Ama kolaydı şimdi. Kolaydı vallahi kolaydı. Çok basitti bunları almak. Dur bir. Heh, şurada da hiç hasar almadık da. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.